Bir şey demedim.
Söyle. Senin kadar
Ses buradan geliyor değil mi?
Evet.
Herkese merhaba. Bugün iyi pizza, güzel pizza, good pizza, beautiful pizza oynayacağız. Yeni bir uygulama yükledim. Adını söylemeyeyim. Mobizen Pipi gibi aynı. Bu daha iyi biraz. Biraz daha iyi. O yüzden bunu yükledim yani. Size ne? İster yüklemişler. İyi pizza, güzel pizzanın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ya hadi tamam hadi.
Ha, anladım.
Yapayım mı?
Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Sen anca çöpçü olsun zaten. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey?
Ömer.
Evet olur. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 de. Ben buna bir kere mal gibi tam yapmıştım. Beğenmedi. O yüzden bir şey yapacağım buna.
Ben kaç kiloyum?
Tamam hadi.
33 kilosun.
Bok sürerim ben o kadar.
Dur seni kaldırmaya çalışayım.
Ve ben o kadar sürmek istemiyorum. Ah yapıp çöpe atacağım bunu.
Gel ya, kaldırmaya çalışayım. Eskiden seni kaldırıyordum. Dur. Bırak tableti bir dakika.
Aha pişirin.
Bırak. Oo,
Hadi hadi. Üf.
Biraz.
Ah, gel buraya aman ha. Çöpe gider misin? İlla buna hayvan gibi iyi pizza vereceğiz. Aman kodum çocuğu.
Abi.
Ya susun, video çekiyorum ya.
Gel. Gel Barış.
Al piç.
Dur atın.
Siktir git hadi ya.
Ben de şunu yapayım.
Aynen aynen görürüz.
Ya da yürü atın.
Hadi be.
Ama yavaş.
Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur.
Ayaklarını yere değdirme.
Tamamdır. Siz isterseniz biz yapmaz mıyız? Bulut pizza her zaman hizmetinizdedir.
Ben ya.
Tamam.
Yere değdirme.
Başka şeylerde de hizmetinizdeyiz yani.
Ayaklarını aç. Yere değdirme.
Atın. Oldu. Atın. Atın.
2, 3.
Sıkı tutun.
Tamam dur.
Al. 2 lira mı verdin?
Tutundum. İyi.
Ya siktir git ya.
Boynuma sarıl.
Bismillah. Bu ne amına?
Efendim anne.
Sesini. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kes. Abla öyle olur mu? Mal mısın sen? Neyse 5 lira verdi, yapalım.
Biz
Hamura bir şey koyma diyor. Geri zekalı.
Ya yüzüm acıdı.
Dur. Dur bekle.
Kesmeye gerek yok dedi. İnsanlık yani, biz görevimizi yerine getir.
Tamam.
Keserim.
Görüyoruz.
Nisa azdırıyor.
Ay.
Anne ben bir şey yapmıyorum.
Güzel. Biz kestik.
Anne sırtımda taşıyorum. Boş bir şey mi yapıyorum? At oldum.
Selam. Bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Yok kesmeyeceğim amına.
Bir şey yaptığımız yok.
Dürüm yapıp yersin.
Sıkı tutun.
Tutundum.
Bak bundan zararımız ne kadar bizim malzemelerden?
De.
Hazır mısın?
De. Tık tık. Açtım.
İç.
2 lira. Bakalım bu ne kadar verecek. 7 de buna gitti, onu saymıyorum.
Sıkı tutun. Bak bir şey yapacağım.
Tutun. Ne yapacağım?
Zaten 2 lira malzemeye gidiyor. Bir pizzanın bize yapımı 2 lira, tamam mı?
Ayağa kalkacağım. Şimdi sen otur.
Yani bu hem bahşiş olarak malzeme parası veriyor hem de ayrıyetten 5 lira falan. Ne varmış bakalım.
Ayaklarını yere.
Takipçim gönderdi herhalde. Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği DPD'den
Taşıyor lan beni.
selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin.
Ayaklarını götürmeyin.
İşte bizden sana bir MyPad.
Abartma öyle şey.
Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar.
Başla.
En içten dileklerimizle.
Aa, dur acıdı.
Daşşak Partisi Daşşak.
Hadi yürü.
DPT ya.
Sıkı tutun.
Eyvallah eyvallah. Laptop getir ya. Laptop ne ya? iPad tablotu.
Hadi.
Tablotu.
Anne bir şey yapmıyoruz.
Tableti. Ya biz...
Anne.
Mallar ya bunlar.
Gel.
Tamam abi git sen.
Hadi sarılalım.
Sana pizza yapabilirim istiyorsun.
Ay.
Piç. Tamam hadi. İyi günler, belki aramızda bir... Uğra abi uğra, bizden bedava sana.
Gelmiyor ya.
Böyle böyle.
Bıçakla mı geliyor anne, ne yapıyorsun?
Kazanç 39 başlar. Kar 30 lira. İyi.
Yarın pazar, pazartesi okul var. İnsan bir defter kitap düzeltir.
Pazar günü yaparız.
Pazar günü zaten okulda yapacağım.
Sucuk.
Pazar günü okul yok ki yarın.
Ne bakıyorsun amına koyayım? Ne bakıyorsun haydır? Zaten yorgunum, sikerim onu.
Hadi bir daha otur.
Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok.
Ben evet sen otur.
Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim, cevabını sizce?
Sen otur.
Ya hadi abla geç.
Bu derste
Boynuna bak amına, boynu bir kilometre.
Niye?
işte. Lütfen.
Tamam.
Hadi. Hadi geç. Ben yapıyorum.
İzin ver ha. Siktir git. Hiç bok yapmayayım.
Ay çok pardon, benim kakaom geldi de.
Sucuklu. Tamam sana bir sucuklu yapalım. Tamam biliyoruz abi, siktir git, bize öğreteceğim derken batırıyorsun bizi. Ah. Al sana sucuklu amına koyayım. Al sana sucuklu. Al sana sucuklu. Amına kodum seni al. Kesmiyorum. Hatta dur yakacağım bunu amına koyayım. Bekle.
Piçe bak. Sucuklu al. Al sana nokta işaretli bir sucuk. Gel bak sen, gel pizzaya bak. Piç pizzacı bizden sucuklu istedi. Kız onu amına. Pizzaya bak, ineğin üstü gibi oldu.
O ne lan öyle?
Zenci pizzası.
Adam sevinecek.
Biz niye kestik bunu? Ananı sikeyim.
Adam bunu görünce sevinecek. Değil mi?
Al lan piç.
Çok sevinecek adam bunu görünce, değil mi? Değil mi abi? Çok sevinecek adam bunu görünce.
Vay be, bu gerçek pizza dermişim işte, bok gibi olmuş falan diyor. Sanki.
Hı, bok gibi olmuş mu?
Oh wow. Sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Nereden gördün sen? Mutfağa mı girdin? Amına kodum. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın?
Oh.
Tövbe tövbe. Tövbe.
Oh.
Pizza dediğim bunun üstüne koydum. Şaka yaptım tabii ki de. Ablaya bir şeyler vereceğiz.
Erkek mi adına? Kadına.
Bol sucuklu, bol peynirli ve bol soslu bir pizzamız var. Hay anam hay anam oy hay anam oy hay anam. Ablamız için 8 dilime böyle. 6 dilim. Ah.
Ananas.
Te ne ya?
Ananas.
Hangi dili oyun bu amına koyayım? Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına. Sadece peynir istiyorum.
Oh, bu abi şu ne demek ya? Oh.
Wow. Oyun sesi kısıksa açayım biraz size. Çok da açmak istemiyorum. Sonra benim sesim gelmiyor amına koyayım. Kesmedik. Abla aklımı sikeyim ben. Sana bundan sonraki her üç pizza bizden.
Ne diyor? Ne diyor abi?
Kusura bakma. Biraz iyi diyor.
Beş.
Bismillah.
Ne oldu?
Cüce misin amına koyayım? Cüce şu kadar.
Ne yazıyor?
Selam. Sesini duyamıyorum. Bana bir pizza lütfen. Ne? Bu biraz sinirleneceğim. Doğru. Aşık mıyım? Neyim? Sucuklu olsun.
Öyle mi diyor?
Sos peyniri ve bu adama bıyıkları gibi yapacağım bir tane. Hop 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 hop. Bıyığı da aynı böyleydi. <laughs> Bıyığı da aynı böyleydi.
Ne? <laughs>
Al abi sana bol sucuklu bir pizza. Bol bıyıklı bir pizza pardon. Aynı bıyığına benziyor ha. Bıyığı da burnundan çıkıyor amına koyayım.
Vallahi. Ne diyor?
<laughs> Bakmadım vallahi.
Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Evet. Senin pardon. Abla sana 10 numara bir sucuklu pizza yapacağım bak. Bu sucuklu pizzayı biz kimseye yapmıyoruz. Ama sen çok güzel bir kadına benziyorsun. Çok tatlı bir kadına benzediğin için. Sana bu pizzayı biz yapacağız. Ya bu nasıl pizza ya? Sucuğa bak amına koyayım. Yamuk sucuk.
Abi bak bak. Yakından bak.
Çizim yeteneğim de iyidir. Ne oldu ama?
Bak.
Kendimi görüyorum amına koyayım.
Ay bak.
Bismillah, Korktum amına biraz.
Korktun mu?
Do.
<laughs> No.
Bu neye benzedi?
Ne başladı?
Yapmaya çalıştığımız vs olan. Ya siktir git ya. Bu da son denemem amına. Abla o kadar uğraşıyoruz. Piç malzeme batırdı bizi. Bu da son. Ha oldu bak. Barış.
Hı. O ne?
Ona gülen yüzlü bir pizza yaptım.
<laughs>
Çok tatlı oldu pizzamız. Doyu doyu yesin. Beni hatırlasın yediğinde.
Nasıl yani?
Kadın çenesi böyle bak.
<laughs> Öyle.
Öyle.
Ay böyle bak.
Merhaba, ben pizza alabilir miyim?
Bak bak böyle.
Barış aynısını yapıyor.
<laughs> Çünkü ben o kadın.
17 lira kâr etmişiz.
Çünkü ben o kadının kocasıyım. <laughs>
Seni 52 liramız var. Biz niye buraya geldik?
52 lira fakir.
Bu ne amına koyayım? Ya, siktir et.
Fakir fakir. <clears throat> Fakir senin, fakir senin.
Bunların hepsini para kazanarak inşallah yani alacağız. İnşallah. Hey benim günlerim. Hey, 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 hey. PNN Pizza Nefs Net. Sosisi alıp bitirelim. Bir gün daha oynayacağız yani bundan sonra. Sonra Barış, kuzuyu soyma.
<laughs>
Ay ay ay. Hani çek şu ayağını. Amına. Ya bir gün de gelme ya. Bir gün de huzurumuzu bozma ya.
O kim?
Piç ya.
<laughs> O şey mi?
Karşı pizzacı. Bu küçük korkunç pizzacıdan çoktan kapanmış olmasını beklerdim.
Ha.
Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yere peynirli sucuk yap da. Bir peynirli bir sucuklu değil mi? Bak böyle yapacağız yani. Baba. Böyle yap diyor bak. Bu nasıl diyor bize? Böyle yap diyor değil mi?
Evet.
Şimdi biz nasıl yapacağız bize? No sauce. Yes bak bak.
Sos. <laughs>
Tamam. Yarısı peynir yarısı sucuk değil mi?
Evet.
Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Bayağı da bir sucuk koyduk yani. Bayağı da peynir koyduk. Bak bak. Bayağı bir şey var yani.
Yani evet.
Kesmeye de gerek yok. Dürüm yapıp yesin böyle. Şu tatlılığa bir like atar mısınız?
<laughs> Tatile deyince başka bir yerde sandım. Demek ki benmiş.
Allah'ım piç. Çok güzel değil mi? O hiç de fena değilmiş. Fena değil. Haberli fenalı pizza. Ne diyor bu amına? Fenalı. Sesi böyle.
Öyle mi diyor? <laughs>
İyi günler. Burada yarım...
Abi bir işini ben takayım mı? Lütfen.
Tamam tak. O zaman beni izleyeceksin.
Dinleyeceğim.
Oğlum diyor zaten konuşmuyor ki.
Ama ben de dinleyeceğim.
Amına kodum ya.
Lütfen.
Oğlum o zaman beni izleyeceksin. Onu oynarken kapat onu.
Tamam. Abi.
Ama oyna vereceğim. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim?
Ya tamam. Çıktım. Ver.
6 dilim kötü olur. Dur lan dur.
Ver.
Ses geliyor.
Bu nasıl şarkı lan böyle?
Pipi gibi bir şarkı gerçekten.
Evet. O disco. En çok göremiyorum. Ya da dur. O ne lan öyle? O sesler ne öyle abi?
Sucuk koyunca geliyor ya şak şak ses.
Dün. Ben keseyim mi? Ver ben keseceğim. Ben keseceğim.
Al.
Hı.
Barış kesiyor evet. Niye o nene gibi yavaşsın amına koyayım? Hızlı ol biraz. 100 yaşındaki neneler pizza kesiyordur. Hadi.
Kestim.
Uyuşuk ya. 2 saat bir şey kesemiyor.
<laughs>
Ama Legend Thanos. Dur abla, tabletime PUBG yüklemiştim, o yüklenmiş herhalde. 10 lira buradan aldık. Bir tane elmas buradan mı aldık? Yok.
Yok.
Daha bir bok alamadık bunlardan ha.
<laughs>
Oo, elmas, elmas, elmas. Elmas, elmas. Elmaslar içinde uyuyoruz.
<laughs> Abi seni gerçekten böyle.
Bir tipine bak, bir de çıkardığı sese bak. Tipi böyle. Çıkardığı ses
Bak böyle.
balık gibi. <laughs> Aynısı ha. <laughs> Yanakları pitbull gibi sarkmış.
Evet.
<laughs>
Pitbull'un nenesi.
Pitbull'un ne? Pizzamda biraz
Abi Pitbull'un nenesinin insan hali.
Pizzamda biraz pitbull alabilir miyim?
Ha öyle mi?
<laughs> Şaka şaka. Et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok.
Et yok ki.
Dürüm yapıp mı yiyeceksin bunu? Hepsinden istiyor işte piç.
Et yok ki abi ama.
Et dediğim sucuk yani.
Ha.
Direkt sucuklu demiyor. Et ve pizza istemiyorum. Lütfen bana pipili bir pizza ver. Bol pipili olsun.
Ha. Öyle mi diyor?
Ha öyle diyor bana. Allah. Öyle dese sence.
Tövbe. Abi sesi duyuyor mu?
Yavaş.
<laughs> Üç komşu ne yapıyorsun? Kesmeye gerek yok dedi.
Geçme keme
Abi kesmeye gerek yok dedi ama biz keseceğiz.
Hayır oğlum. Dürüm yapıp yiyecek. Saracak bunu böyle.
Hayır.
Ham ham. Oğlum niye kesiyorsun? Sonra az para ver. Bunu ortadan ikiye böldün ya.
<laughs>
Yarısını pitbull'a, yarısı kendi yiyecek. Abla biz seni düşündük. Bak şurada pitbull var. Görüyor musun? Bak şurada.
Hani?
Karşı pizzacıda bak.
Evet.
Pitbull var bir tane.
Evet.
Şurada. Dur göstereyim onu.
<laughs>
Neyle göstereceğim?
Boyayla.
Şurada bir pitbull var. Lütfen o pitbull'u yani oradan ona götür yarısında. De ki karşı pizzacı gönderdi. Pitbull'a verdi bunu da ya sen ona götür. Sikeceğim ona ben, tamam. Al abla. Güzel güzel güzel. Hadi bakayım gitmiyor. Yok oldu karı, gitmiyor mu? Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Abla onda peynir bitmişse biz daha çok peynir veririz. Bak şimdi ablacığım sana. Hop hop. Şaka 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 şaka. Şimdi der. Ay bunda da peynir bitmiş. Ben gideyim bari kocaman pizzacısından yiyeyim. Hop gönderiyoruz. Hop hop.
Kes. Ben keseyim abi. Ben keseyim mi?
Neneler gibi kesme, hızlı kes. Hızlı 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 hızlı. Hemen hemen hemen. Ay bana bir şey oluyor. Böyle böyle keseceksin amına koyayım yani. 2 saat uyuşuk.
Ne yaptın? Yanlış kestim.
Böyle kesiyor.
Abi kaysana biraz.
Gel buraya.
Hayır kay.
Hasbinallah. Ya bizim Türkçe hocasına benziyor bu adam.
Allah
Ha hakikaten aynısı lan.
Allah. Yoksa oyuna mı girmiştik çünkü?
Ben sadece sucuklar için buradayım. Evlenecek mi sucuklarla?
<laughs>
Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Hamurun üzerine koy. Koydum. Şaka yaptım. Gel lan buraya. Ananı sikim gitti. Neyse dur şu an sucuklu ve az para verir şimdi piç.
Abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Ben keseceğim.
Sucuklarla evlenecek. Bir buna bak, bir buna bak ama.
<coughs> Ben keseceğim.
Şunu çöpe atmam lazım.
Ben keseceğim.
Yuvarlanmasına izin ver dedi. Yani saracak yani, kesmeye gerek yok. Hadi. Ah. Bu domates sosu hiç beklenmedik bir şeyler. Yine de teşekkürler.
Para vermedi. <laughs>
Allahu Ekber. Dede gelmiş.
Bak böyle.
Bismillah. Peynirli pizzaları severim. Ama pepperoni. Pepe ne amına koyayım? Pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört. Ne diyorsun amına koyayım ya? Hangi tarafta olduğunun önemi yok. Yarısı sucuk. Ha. Dede öyle desene baştan. Pepe geliyor. Traktör çarptı Pepe'ye. <laughs> 2 saat bir şey diyor amına koyayım.
Abi sen bebekken sana kamyon çarpıyordu.
Sonra kamyon farı götüme girdi.
Evet. <laughs> Abi ben keseyim mi?
Keseceğiz demiş mi bir dur. Dememiş de sen kes. Pepe 4 dilime böl Pepe.
<laughs>
Baştan demiyor yarı peynirli yarı sucuklu. Pepe'ye kamyon çarptı. Traktör öldü Pepe. Pepe yüzüyordu denizde gebe.
Öyle mi diyor?
Hayır amına pepperoni ne ya? Pepperoni yok pepperoni.
Yok bebeloni.
Yok biberon.
Yok. Evet ben de tam öyle diyeceğim.
Üzüldüm. Bu yasaklı pizza cennetten kavul.
O ne demek yani?
Allah sakalı. Sakalı orman gibi. Lütfen çok açım. Ne olursa teşekkürler. Şimdi buna boş ekmek verin. Dilenci ya bu. Mal mısın lan, evet niye diyorsun?
Evet.
Boş ekmek verilir mi oğlum dilenciye? Yazık amına koyayım.
Evet.
En iyisini buna vereceğiz şimdi bak.
Ya.
Her yemeğe.
Ama para vermiş ki sana.
Olsun yine de verelim. Para için mi çalışıyoruz biz?
Evet.
Bizim gönlümüzde iman var, iman.
Abi şak şak. Şak şak.
Susar mısın lütfen? Odaklanamıyorum.
Dur.
Ne yapıyorsun o? 50 bin tane pizza mı koyacaksın? Şöyle hava şimdi soğuk ya. Bol pişmiş yapalım.
Ben keseyim mi?
Adam bir ısınsın şöyle.
<laughs>
Şimdi kar olmasın da. Ha.
Ben kestim.
Abimize kesmeye de gerek var. Al.
Ben.
Al. Lan ne yaptım ben?
Pipi gibi, yelpaze gibi kestik. Abi normalde millet sana boş ekmek verir karşıdaki orospu ama biz sana bunu verdik.
Ne diyor?
Aşkım mı dedi, ne dedi o amına koyayım? Değil mi, öyle bir şey dedi. Aşkım.
Aa abi o güzel abi benim yaştımı.
Hı. Abi ben sana istek attım. Gelsene aşkım.
Hayır.
Neydi lan?
Abi seni sattım.
Ha, abi seni sattım ya.
Helal olsun sana.
Ha, abi seni sattım ya.
Aşk.
Ben sana kustum. Aşkım.
Öyle değil.
Olsun amına.
Yarım pizza.
Ya siktir bu in diyor amına.
Saat kaç? Saat kaç?
Şarjımı çaldılar aldı kaçtı İnfaz.
Kaç şarjı?
İnfaz ne amına.
Saat kaç?
Dur bir dur, şu sosisi alak.
Saat kaç?
Tamam arkadaşlar, burada bitirelim. Herkese doruşmak üzere, Oğuz kanmak üzere. Bay bay.
Saat kaç?
Abone olun.
Saat kaç? Abone olmayı.